Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün halka arzlara nasıl katılabilirsiniz? Size bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca halka arza katılmak için gerekli olan tüm detaylara nasıl erişebileceğinizi de anlatacağım. Şu an güncel bir halka arz olan Akfen İnşaat üzerinden bunları anlatacağım ama henüz ocağın ortasında olmamıza rağmen üç tane şirket halka arz oldu. Yani iki bin yirmi beşe iyi başladık diyebiliriz. Kanalımızda gördüğünüz gibi borsaya dair, değerli metallere dair, portföy yönetimine dair birçok video var. Aynı şekilde halka arzlar üzerine de videolar yayınlıyoruz. Bu video bile aslında bundan sonraki tüm halka arzlara katılmanız için bir rehber niteliği görecek. Ama yine de aktif olarak takip etmek istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olun. Dilerseniz bildirimleri de açabilirsiniz. Öncelikle halka arzları takip etmek için halk arz nokta com'u kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada en güncel halka arzlar oluyor. Gördüğünüz gibi şu an Akfen İnşaat talep topluyor. Geçmiş halka arzları da burada görebilirsiniz. Hani kaçtan listelenmiş ve şu anki fiyatı ne, bunu da kendi içinde mukayese ederek aslında bunların genel performansını da inceleyebilirsiniz. Ama bildiğiniz gibi genellikle halka arzlar ilk birkaç gün özellikle kesin kar veriyor. Yani yüzde on, yüzde on artıyor. Çoğu zaman iki katına çıkıyor yatırımımız. Kimisi bu noktada satıyor, kimisi uzun vadeli tutmaya devam ediyor. Bu artık sizin şirkete olan inancınızla ilgili. Ama halka arzlar genellikle küçük yatırımcılar için güzel bir fırsat. Elbette eskisi gibi değil arkadaşlar. Yani eskiden dilediğiniz kadar parayla halka arzlara dahil olabiliyordunuz. Yani bir yatırımcı olabiliyordunuz. Ama maalesef artık maksimum bin liralık falan bir yatırım yapma imkanı oluyor. O da tabii ki değişiyor. O kadar bile olmuyor çoğu zaman. E, haliyle çok da büyük paralar kazanılmıyor ama yüzdesel anlamda güzel getiriler oluyor. Dediğim gibi hani birkaç gün içinde yedi yüz liranız bin dört yüz bin beş yüz lira olabiliyor. Haliyle hani çok yorucu da bir işlem değil. Havadan para gelmiş oluyor. Uzun vadeli tutacaksanız da güzel bir noktadan ilk alımınızı yapmış oluyorsunuz aslında. Akfen'e girelim arkadaşlar. Bir detaylarına bakalım. Gördüğünüz gibi on beş, on altı, on yedi Ocak'ta halka arz oluyor. Bugün de talep topladığı ilk gün. Burada indiğimiz zaman aslında birçok detay görüyoruz. Dediğim gibi altı yüz yedi yüz liralık bir yatırım için saatlerce bunları incelemenin bir anlamı yok. Ama en azından bu halka arzdan toplanan paranın nelere kullanılacağına bir göz atmak lazım. Burada o detayları görebiliyorsunuz. İzahnamenin üç yüz kırk yedinci sayfasındaymış. Buna nasıl ulaşabilirsiniz veya bu şirket hakkında, hani illa bu şirket üzerinden demiyorum ama genel olarak halka arz olmuş bir şirketin veya halka arz olmak üzere olan bir şirketin detaylı verilerine nereden ulaşabilirsiniz? Ondan da bahsedeceğim, hiç merak etmeyin. Ama bu kısımda bence en önemli şey fonun kullanım yeri.
Çok büyük bir kısmı yatırım olarak kullanılacakmış, borçlara kullanılacakmış. Zaten genellikle böyle olur. Küçük bir kısmı da işletme sermayesi olarak kullanılacakmış. Diğer tüm detaylar da yine burada mevcut. Halka yüzde kaç açıldığını da burada görüyorsunuz. Bu tarz detayları kısacası halk arz nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Ayrıca yaklaşan halka arzları da buradan takip edebilirsiniz. Tabii ki biz size bunları duyuruyor olacağız. Hem Twitter tarafında hem de sosyal medya hesaplarımızda. Ama kendiniz de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Bunun dışında kamuoyu aydınlatma platformu yani kap nokta org nokta tr'yi de kullanabilirsiniz. Söz gelimi Akfen'den konu açılmışken Akfen İnşaat'tan ona bakalım tabii ki. Akfen İnşaat yazalım. Buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Burada genel olarak şirkete dair daha detaylı bir bilgi de edinebilirsiniz. Faaliyet alanı ile ilgili detaylar var. Yönetimi araştırmak istiyorsanız atıyorum. Burası da yönetimdeki kişileri aslında öğrenebileceğiniz yer. Kısacası çok ilginizi çeken bir şirketse bir de buradan aratmanızı veya onun hakkında başka neler var onları araştırmanızı öneririm. Böylece daha detaylı bilgi sahibi olursunuz. Burada search ettiğiniz zaman çıkacaktır zaten. Peki halka arza nasıl katılabiliriz arkadaşlar? Bunu banka üzerinden veya aracı kurumlar üzerinden yapabilirsiniz. Oldukça basit bir yatırım hesabına ihtiyacınız olacak. Onu açmak da çok basit. Yatırım hesabınız yoksa ya halka arz kısmına gidip tıkladığınızda hani yatırım hesabı açmak ister misiniz gibi bir sekme çıkar. Oradan ilerleyebilirsiniz. Oldukça basit bir süreç. Yatırım hesabınızı açtıktan sonra da yine yatırım kısmından halka arz kısmını seçmeniz gerekiyor. Elbette her halka arza bu şekilde dahil olunmuyor arkadaşlar. Bazısını hisseler bölümünden girip yapmamız gerekiyor. O tarz şirketler borsada satış yaparak aslında halka arz oluyorlar. Ama insanların bu halka arz dediğimizde akıllarına gelen temel şey talep toplanarak yapılan halka arzlar. Onu da zaten halka arz sekmesinden artık hangi bankacılığı kullanıyorsanız oradan yapabilirsiniz. Yeni talep diyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat buymuş. Akfen İnşaat çıktı zaten. Ödeme şekli olarak nakit diyeceğim arkadaşlar. Buraya bir bin lira atmıştım. Burada da yazdığı gibi maksimum yirmi beş adet lot alabiliyoruz arkadaşlar. Yani o da ne kadar yapar? dokuz yüz altmış yedi T L. Başta da söylediğim gibi hani bu seviyelerde maksimum yatırım yapabiliyoruz. Bizden bir minimum bir de kesin talep adedi istiyor. Ee, minimum olarak on beş diyeceğim. Kesin olarak da yirmi beş diyelim. Devam diyelim. Yatırım hesabınızı aslında doğrulamak için portföyünüzün seçili olduğundan emin olun arkadaşlar. Bunun dışında kendi hesabınıza mı, başka hesaba havale mi? Onları da buradan seçebilirsiniz. Eğer başka bir hesaba havale yapmak istiyorsanız o zaman Buradan zaten sizi yönlendiriyor. İster I B A N yoluyla ister hesap numarası yoluyla. Ama ben gelen lotların kendi yatırım hesabıma gelmesini tercih ediyorum. O yüzden devam diyeceğim. Burada tüm detayları görebiliyoruz. Onayla diyorum. Halka arza katıldık arkadaşlar. Dediğim gibi çok ciddi hani bir yatırım olmadığı için büyük karlar yapmayı da bekleyemeyiz. Hani yüzdesel anlamda güzel getirisi olur ama maksimum bin lira daha kazanabiliriz. O yüzden hani halka arzın detaylarını çok çok böyle didikleyerek araştırmaktansa direkt katılmanızı öneririm. Baktık eksi açmaya başladı halka arzlar. O zaman zaten bunun hakkında duyurular yaparız. İnanılmaz bir talep fazlalığı olmadığı sürece o da pek mümkün olmaz arkadaşlar. Yine verdiğinizi en kötü yüzde otuz yüzde kırkını alırsınız. Ama halka arzın tabi detaylarını yakından takip edip doğru zamanda da satmayı bilmek lazım. Kendinize göre bir hedef belirleyip orada da satış emrinizi yapabilirsiniz. Olabildiğince basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Aklınıza takılan yatırımla ilgili sorular veya öğrenmek istediğiniz altın olur, gümüş olur, bunlar hakkında bazı merak ettikleriniz varsa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin ve kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Birlikte büyüyeceğiz. Bu kanalı bir kütüphane olarak düşünebilirsiniz. İçeride inanılmaz faydalı videolar var. Çekmeye de devam ediyoruz zaten. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.